Hepinize selam dostlar. Bugün sizinle birlikte az videoları izleyeceğiz. Normalde yani eski kanalımda eskiden bir sürü Rust videosu vardı. Bu kanalda yani bayağı vardı. Eski kanalım derken ilk kanalım ve daha çok küçüktüm. 4-5 yaşlarında falan. Neyse, hazırsanız başlıyoruz. Bunları çok izlerim ama bunları bir yıl önce ben bunları izlediğimi hatırlamıyorum. Göreceğiz izlemiş miyim izlememiş miyim. Telif yemeyeyim. Godzilla vs Kong. Multiverse diyor, yok izlemedim ben bunu. Yok, izlediğimi hiç hatırlamıyorum. Godzilla 1954'e benziyor bu. Bu arada bu benim yeni kanalım, tepki kanalım. Her gün tepki videosu çekmeyi düşünüyorum. Ateş attı. Bunları baktı. Ha tamam, bu 1954 filminden sahne. Şimdi ne olacak? Bağırıyor Godzilla. Yürüyor. Ne? Tamam. Yani normal bir şey. Ne şaşırıyorum ki? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Morris'ten neden çıktı? Morrisit. Allah Allah. Siyah beyazdan birden açık renk geçtik. Bu da King Kong, evet. Bu da King Kong'un 2005 miydi? Eski de olabilir ama 2005 de olabilir. Sen galiba 2005'lik sahnesi. King Kong 2005'lik sahnesi. Burada King Kong'u sıkıyorlar. King Kong da aşağı düşecek buradan. Hayır. Olamaz. Niye? Düşüyor.
Neden?
Düşüyor. Gidiyor. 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 Gitti ya. Aha, bu da Zilla Godzilla. Yani Zilla bunu bu filmde 1998'de mi 99'da mı 2000'de mi ne çıktı artık. Filmi de izlerim ama hiçbir şey hatırlamıyorum yani. 3-4 yıl önce izledim. Niye yine Morris çıktı? Morris'in ne anlamı geliyor, ben onu anlamadım. Onu satayım. Mega Godzilla, Kong Mong. Herkes niye buraya düşmüş? Multiverse falan diyor. Ha, dövüş mü yoksa? Allah Allah. Part 1 diyor. Part 2 de var demek. Tamam. Godzilla kalktı ayağa.
Bu normal Godzilla, evet. King Kong. Hadi saldırın birbirinize, dövüşün oğlum. Zilla Godzilla bu da. Bu başka bir King Kong. Bu daha küçük King Kong. Bu da Godzilla 1954. Ya bu King Kong 1962 galiba. O göz ne, yıldırım ne? Ya yine mor. Hep mor neyin anlamına geliyor? Bu da gitti. Zilla da gitti. Bu da gitti. Kısa bir videoymuş ama olsun. Zaten her gün video çekmeye çalışacağım. Oo, bu da bayılacak galiba. Sen bağırmaya devam et Godzilla. Ha, Godzilla evrenindeki sahne. En sonki filmden bir sahne ama böyle çıkmadılar oradan. Yani portaldan geçerek çıkmışlardı. Aa, küçük Sayın Godzilla, en küçük Sayın Godzilla, dur. Ay burada bitirilir mi ya? Neyse. Artık diğer videolara kaldı. Dostlarım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.